Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz BMW X1 16D sDrive M Sport. Bu F48 şase kodu ile bilinen yenisi. Eskisini de belki bilirsiniz, E84 şase kodu ile geçiyordu. Eskisi bana sorarsanız bir SUV'den çok yükseltilmiş station wagon gibi duruyordu. Ama bu kasa gerçekten artık bir SUV kıvamına gelmiş. Bu M Sport paketi de bana sorarsanız çok yakışıklı. Burada Metal Storm Grey denen bir gri rengimiz var ama bana sorarsanız BMW'nin spor otomobillerinde kullandığı Nardo grisine çok benziyor ve benim gerçekten hoşuma gitti. Hemen önde görebileceğiniz led farlarımız standart. Çok hoşlar, çok iyi aydınlatıyorlar. Bu M Sport paketiyle gelen ayrıntılardan bir tanesi de 18 inç jantlarımız. Bu arada şu an kış lastiklerimiz var. 18 inç Bridgestone Run Flat'ler var. Run Flat'ler bu arada konfor olarak inanın bana aracı gayet iyi tutuyor yine de. Ona tabii geçeceğiz sürüşte de. Aracın birazcık daha arkasına gelirsek eskiden dediğim gibi birazcık daha station wagon havasındaydı. Çünkü önü çok uzundu. Bu sefer önü birazcık daha kısa ve hafif yukarıya doğru gelen, daha arkada da size geniş alan veren bir hat kullanılmış. Benim gerçekten hoşuma gitti. Aynı zamanda önünde artık alışmaya başladığımız kocaman böbrekler bulunuyor. Bana sorarsanız bu araç da gayet iyi oturmuş. Çünkü SUV olduğunu düşünürsek yani birazcık daha hacimli bir araç. Büyük böbreklerle daha fazla yakışmış. Bu gri bu arada bence şu siyahlarla çok güzel kontrast yapmış. Tabii M Spor'la gelen bir tampon bu. Ben aracın önünde gayet beğendim açıkçası. Aracın arkasına geldiğimizde ta ön çamurluktan beri gelen çok güzel bir hattımız var burada. Farlardan devam ediyor. Araca birazcık daha hacim katmış, daha sportif duruyor, daha kaslı da duruyor. Farlara geldiğimizde farlar gerçekten bana sorarsanız çok hoş bir dizayna sahip. Eski F30 serisinde aslında aynı felsefeyi taşıyorlar. Birazcık daha yukarıdan gelip ondan sonra aşağıya doğru iniyorlar. Araçta tabii ki de gri rengimizle beraber birazcık daha aslında kapalı gri, tam siyah da denmez. Kontrast yaratılmış tamponda burada çeki demiriniz için açılacağınız yer var. Ve krom egzoz çıkışınız var. Benim gerçekten hoşuma gitti. Araca güzel bir sportiflik katıyor. Aracın arkası da genel olarak böyle diyebiliriz. İsterseniz birazcık da bagajına geçelim. <laughs> Anahtarını bulamadım. Hemen şuradan göstereyim. Bu arada bagaj otomatik tabii ki de. Yalnız ayağınızı koyarak açamıyorsunuz. O bence birazcık eksik. Bagaja geldiğimizde gayet geniş bir bagajı var. Tüm spesifik detaylarını buraya koyarım. Aynı zamanda koltukları yatırdığınız zamanki hacmini de görebilirsiniz buradan. Araç run flat olduğu için stepnesi yok. O yüzden burada da altında bayağı bir yeriniz var. Ben gerçekten bagajı çok pratik buldum. Aynı zamanda gayet şık da. Burada isterseniz volt şarj soketleriniz de var. Çakmaklık şeklinde. Ben gayet güzel buldum. Benim önde kardeşim oturuyordu. Kendisinin boyu 1.87. Baş mesafesi mükemmel derim bu sınıfta. Zaten geriye de yatıyor bu koltuklar. <laughs> Diz mesafesi şu an çok iyi durmuyor ama kardeşim bayağı geriye almış gerçekten koltuğu. Biraz çekim de yapıyorduk çünkü. Ama size söyleyeyim, arka mekanda çok iyi gerçekten. Cam tavanda burayı ferahlattırmak için bayağı işe yarıyor.
İsterseniz hemen hızlı hızlı öne geçelim. Çünkü bir kısa bir inceleme olacak. Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi iç mekana geçelim. Arkadaşlar iç mekan gerçekten çok geniş, ferah bir kokpiti var aracın ve opsiyonlanmasını çok beğendim. Burada çok güzel gri bir ahşabınız var ve moka diye geçen, aynı zamanda Dakota deriyle gelen kahverengi bir kombin yapılmış. Benim gerçekten acayip hoşuma gitti. Bu araçta 10 inçlik NBT sisteminiz var. Eskiden sadece aslında buradaki kontrolden kontrol edebiliyordunuz ama artık dokunmatikte ve gerçekten çok tepkili, hoşuma giden bir sistem. Apple CarPlay var, yalnız maalesef Android Auto yok ama belki sonradan gelebileceğini söylediler. Onu da belirtmek isterim. Bütün burada kapasitif tuşlarınız var. Radyolarınızı ayarlayabiliyorsunuz buraya. Bunu belirtmek istedim bu arada. Kapasitif diyorum çünkü üstüne dokunduğunuzda ve geçtiğinizde bunların hepsi gözüküyor. Basmanıza gerek yok. Klima ayarları çok basit. Buradan her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. NBT sistemiyle ilgili şunu da bahsetmek gerekir. Belki biliyorsunuzdur. Eski araçlarda var çünkü. Kontrolden da kontrol edebiliyorsunuz. Bakın buradaki sistem gayet basit. Arabayı kullanırken bu daha kolay yapıyor. Erişmeniz çünkü daha hızlı. Gayet iyi çalışıyor. İsterseniz haritaya bir lokasyon girecekseniz buradan da harfleri tuşlayabiliyorsunuz. Direksiyona gelince benim çok sevdiğim, bence en zamansız direksiyon düzenleyen birisi olan M Sport direksiyon var. Tuşları zaten çok güzel. Yalnız bazen bazı modellerde birazcık daha kalın olabiliyor. Bunda tam ayarında olmuş bence. Bazı araçlarda gerçekten çok kalın yapıyorlar bu direksiyon derisini. Şu an gayet iyi. Araçta dijital göstergemiz var. Onun altında da 5.6 inç bir bilgi ekranınız var. Gayet her şeyi gösteriyor. Çok güzel grafikleri var. Sizi kesinlikle üzmez. Aracın iç mekanını genel olarak çok beğendim diyebilirim. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bence çok önemli bir şey. Arkadaşlar araçta cam tavan var ama aynı zamanda sunroof'ta. Yani cam tavan mı dersiniz, sunroof mu dersiniz bilemiyorum ama benim için diyebileceğim tek şey çok güzel. Çok ferah, gayet geniş ve içeriye çok fazla hava alıyor. Benim gerçekten hoşuma gitti. Ambient ışıklandırmanız da var. Bu arada sabahleyin göstermesi birazcık zor yalnız. İsterseniz bakın şuralarda hafif bir mor ışıklar görebilirsiniz. Bu aynı zamanda kapı yanlarında da var ve aşağılarda da olabiliyor. Bir de burada bir koltuk arasında telefonunuzu koymanız için yer var. Ne kadar büyük telefonunuz varsa ona göre direkt ayarlıyorsunuz. Sabit tutmak için gayet iyi. Bakın hatta şarj edebiliyor sanırım. Kablosuz şarj opsiyonu olanlar da var diye tahmin ediyorum. Bunun altında bir bölmeniz daha var. Type-C portunuz da var. Gayet iyi. Burada iki tane bardaklığınız var. Orada USB çıkışlarınız var ve çakmaklığınız var. Gayet hepsi pratik ve yerli. Tabii ki de BMW klasiği sport modunuz, eco modunuz ve konfor modunuz var. Buradan direkt ayarlayabiliyorsunuz. <laughs> Traction Control ve ESC'yi de buradan açıp kapayabiliyorsunuz. Aynı zamanda park sensörüyle ilgili bir tuş var. İçi de genel olarak böyle diyebilirim. Son olarak söylemek istediğim bir şey daha var. Heads up display var aracın. Burada biraz göstermesi zor ama tamamen göz hizanıza gereken bilgileri yansıtıyor. İşte atıyorum bir araca çarpacağını hissediyorsa araç bize burada belirtiyor kırmızı bir araba logosuyla. Gerçekten çok işe yarıyor. Benim gayet hoşuma gitti.
Bir de araçtaki güvenlik önlemlerini buradan görebiliyorsunuz. Çarpışma uyarısı, yaya algılama uyarısı, şerit terk uyarısı. Bunların hepsini buradan açıp kapayabiliyorsunuz. Şu an yeşilse hepsi açıktır. Kırmızı olunca birkaçını kapıyor. Bunu istediğiniz gibi konfigüre edebiliyorsunuz. Eski BMW sahiplerini bu şaşırtabilir çünkü eskiden orada kilit tuşu vardı. Kilit tuşu artık kapı yanlarında burada. Ki yine ulaşması da gayet basit. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz sürüş deneyimlerine geçelim. Araç dediğim gibi 1.5 3 silindir dizel motora sahip, 116 beygir ve 270 Nm torku var. Ekleyelim şunları da. Açıkçası böyle büyük şaseli bir araç için motor gayet iyi performans gösteriyor. Araç aslında çok ağır değil, 1500 kilo. Ve torkla beraber çok iyi yürüyor gerçekten. ZF şanzıman hem hızlı ama aynı zamanda vites geçişlerinde ani değil. Gayet yumuşak geçiyor. O yüzden genel konfor olarak da çok rahat araba. Süspansiyonun kendisi anjulasyonlarda çok iyi ama yay tamamen sıkıştığında tümseklerde bazen birazcık sert gelebiliyor. Ki o da aracın dengesini koruması için aslında ve aynı zamanda şaseyi korumak için. Ben genel olarak gerçekten çok beğendim yol tutuşunda. Araç tabii ki de SUV olduğu için ilk başta birazcık yatıyor ama kesinlikle aracın dengesini bozacak herhangi bir şey yok. Yol tutuşu gayet iyi yani. Şöyle geçelim. Direksiyon da gayet hissiyatlı. Hatta sınıfına göre birazcık ağır bir direksiyonu var aslında ama bu daha oturaklı hissiyatı veriyor araca. Kesinlikle güzel, benim sevdiğim bir özellik. Çünkü ben çok hafif direksiyonu sevmem aslında. Dizel motor zaten çok devir çeviren bir motor değil. Yaklaşık 5000'de kesiyor. Ama motor şanzıman öyle iyi ayarlamışlar ki motor şanzıman ayarı gerçekten çok güzel. İzolasyon gerçekten çok iyi ve zaten çok geniş bir kabininiz de var. O yüzden ferahlık son seviye. Cam tavan kullanıma çok yardımcı oluyor. Aracın gerçekten genel olarak sürüşü çok güzel. Ve yay tamamen sıkışmadığı sürece gerçekten çok iyi gidiyor. Gerçekten konforlu bir araç. Burada heads up display'imiz de var. Gözümün önünde şu an hızı gösteriyor. Ama aynı zamanda herhangi bir araç görürse, ona çok hızlı yaklaştığını düşünürse kırmızı bir logolu şekilde gösteriyor ki çarpışma önleyici sistem aktive ediliyor demek bu. Bunu da göstermesi hoş bir şey. İsterseniz onu hatta kapayalım şimdi. Çarpışma uyarısı veriyor mesela. Araçtaki sürüş pozisyonunuz da gayet yukarıda. Yani gerçekten bir SUV'ymiş gibi hissediyorsunuz ama aslında yerden yüksekliği aracın o kadar fazla değil. Yine de şehir içinde gördüğünüz tümsek, taş, kaldırım gibi yerlere çıkmanıza olanak sağlayacak kadar da yukarıda. Bence gerçekten ideal bir oran yakalanmış. Çünkü aynı zamanda yol tutuşunun da normal bir binek araba gibi olmasını sağlıyor. Zaten şasenin kendisi de aslında binek araba platformu.
Eski Range Rover'lar gibi düşünmeyin yani. Gidişi de gerçekten çok güzel aracın. Yani ZF şanzımanla beraber çok iyi çalışıyor. Dizeller tabii ki de çok devir çevirmezler ama düşük devirlerden itibaren güç verebildikleri için herhangi bir sorun olmuyor. Özellikle şehir içinde gayet atik hissettiriyor bu. Teknik özellikleri bir yana bence gerçekten şehir içi için çok ideal bir araba. Yani her yeri görebiliyorsunuz, biraz yukarıdasınız, o güzel ve motor da çok yumuşak. Gerçekten hani dizel olmasına bakmayın, çok güzel gidiyor ve şanzımanla da çok iyi uyumlular. Ben gerçekten şehir içi kullanım için bayıldım bu araca. Herkese öneririm o manada. Uzun yolda da üzmeyeceğini biliyorum çünkü BMW'nin her zaman izolasyonu iyi ve dengesinin de iyi olacağına gayet eminim.